Arkadaşlar selam. Bugün piste gidiyoruz. Kontrol. Kimin ne yapacağı belli olamaz. O yüzden ekstra kontrol. Yola çıktık. Balıkesir'deyiz şu an. Arka tarafından dolaşıyoruz. İstanbul'a doğru gidiyoruz. Piste çıkarken arabayla alakalı ufak bir bilgi vereceğim. Genelde Audi seksen, Audi doksan, Audi A üç, A dört, B beş, B altı bazı kasalar da klimatronik ile ilgili bir bilgi vereceğim. Piste çıktığımızda yağ sıcaklığı, su sıcaklığı gibi etmenler çok hayati faktör oynuyor. O yüzden bir özelliği var. Onu da göstermek, eklemek istedim. Görüşürüz. Okay, let's roll. Arkadaşlar bu videoyu hala bilmeyenler için paylaşıyorum. Audi A üç Type sekiz L kasa kodlu aracımızın özelliği. Bu bir sonraki jenerasyonda da var. A dört B beşte de var. A dört B altıda da var. Audi S iki, R S iki, Audi seksen, Audi doksanda bazı modellerinde de var. Şimdi burada yüz on altı yazıyor. Ben gaza bastıkça haliyle artış yapacak. Bu kilometreyi gösteriyor. on yedinci kanaldayım. Bütün kanalları aşağıya paylaşacağım. Şimdi aldım. Bir dakika, şuradan alacaktık. Buradan elli birinci kanala getireceğim. kırk dokuz Emma manifold sıcaklığı diye hatırlıyorum. Yanlışım varsa kanaldan bakıp görebilirsiniz. elli birde motor sıcaklığı doksan. Şu an sabit. Gazlarken genelde bu kısmı açıyorum. İyi oluyor. Feribota bindik. Bilet kontrolümüzü yaptık. Şimdi giriş yapıyoruz. Okay, let's roll. Hadi bakalım. Let's do it. Do it yourself. Kendin yap kafası. Pistte bile olsan sinyal vermeyi unutmayacaksın agacığım.
Evet. Zevkli adamların renkli arabaları olur. Bak yeşil. Yeşil daima iyidir. Zevkli adamların renkli arabaları olur. Aynı bizimki gibi yeşil işte. Lotus. bir dört Egea değil ha. Geç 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 geç. Abi merhaba. Karının dırdırı, dizelin gırgırı bitmez diyorlar. Evet. <laughs> Abi ben seni yakmayacağım, merak etme. Seni yakmıyorum.
Ee, burada bu bayrağı gördüğünüzde bilin ki e, sizin yarış çizginiz üzerinde ya da kaçış alanı, sizin de kullanabileceğiniz bir kaçış alanında bir araç hasarlı ya da durmuş şekilde bekliyor. Temkinli olmanız gerekiyor bu bayrağı gördüğünüzde.
Sarı
Ne zaman bitiyor bu temkin? Bir sonraki ya da daha sonraki kulede yeşil bayrak sallandığında bilin ki bundan sonra bir sıkıntı yok. Kal-, yolunuza kaldığınız yerden devam edebilirsiniz anlamına geliyor. Onun dışında kırmızı bayrak, bu sadece çok büyük bir kaza olduğunda içeriye ambulans gelecek anlamı taşımıyor. Aynı zamanda organizasyon olarak bir şey aksi durum ilerledi. Atıyorum, e, transponderlarınız okumadı. E, elektriksel bir arıza oldu. Seansı durdurup onu düzeltmek için de kullanabiliyoruz. Bu bayrağı gördüğünüzde bu bayrak ana kuleden de gösterilir ve bütün piste aynı anda çıkar. Bunu gördüğünüzde bilin ki çok yavaş bir tempoda o tur içerisinde pite girmeniz gerekiyor.
Siyah kalın içi bayrak. Bu bayrak sadece ana kuleden, yani on ikinci viraj, şey, on dördüncü virajdan çıktığınızda cam bir kule var. Oradan sizin kapı numaranızla beraber gösterilecektir. O yüzden size verdiğim stickerlardaki numaralarınızı bilin. Bunu gördüğünüzde sizin aracınızda mekanik bir arıza var ve siz daha farkında olmayabilirsiniz. Dün mesela bir dokuz yüz on binin startta arka sağ stopu düştü. Ee, ve gösterdik. Ee, bir iki tur içerisinde pite girmeniz gerekiyor. Bayrağı kapı numaranızla size gösterildiğinde. Hakemler aynı zamanda parmakla da gösteriyor ama numaranızı da belirtiyorlar. Diagonal bayrak. Bu aslında futboldaki sarı kart diye düşünebilirsiniz. Yine ana kuleden size kapı numaranızla gösteriliyor. Ee, size bir ikaz demek. Bu atıldığınız demek değil ama bir şeyleri yanlış yapıyorsunuz. Ee, işte agresif kullanıyor olabilirsiniz. İşte ondan sonra pit çıkışında beyaz çizgiyi hemen aşmış olabilirsiniz. Bu bir ikaz bayrağıdır. Kapı numaranızla gösterilir. Siyah bayrak yine ana kuleden kapı numaranızla beraber seanstan atıldığınızın, e, taşkınlık yaptığınızı ifade eder. Bunu gördüğünüz tur içerisinde pite girmeniz mecburi. E, iki tur boyunca yine start düzlüğünden size gösterilir. Bunları da dediğim gibi takip edelim. Beyaz bayrak e, kullanıyoruz çünkü şöyle, e, kimisi aracını e, pist üstünde soğutmayı tercih ediyor. Bunun hiç problem yok. Gösterildiği kule itibariyle o sektör, o birkaç viraj içerisinde bulunan bir otomobil yavaş tempoda gittiğini ifade etmek için, sizi arkadan gelen hızlı araçları uyarmak için kullanıyoruz bunu. Bilin ki bu bayrağı gördükten sonra biri yavaş gidiyor. Belki pite gelecektir, bir arızası vardır, o yüzden yavaş gidiyordur ya da aracını soğutuyordur. Ee, şimdi burada hani üç tur attıktan sonra frenler şişebiliyor vesaire. Ee, herkes durarak soğutmak istemeyebilir. Anlıyoruz bunu. Bunu yaparken de işte yavaş gidiyorlar. O yüzden de beyaz bayrak çıkartıyoruz. Ee, eğer pitte soğutacaksanız bir ve ikinci garajda durmanız gerekiyor sadece. Zaten birinci garajdan biz çıkartıyoruz. O bölgede araçtan inerseniz daha iyi olur. Ee, şunu söyleyeceğim. Eğer ki pite geldiyseniz tekrar çıkışa gelmeyin. Çünkü siz çıkış yaptığınızda transponderınız alınacaktır. Sonra ben, biz, bizim arkadaşlar onu şöyle anlıyor. Pite, padoğa girerseniz eğer, tamam ben seansımı bitirdim, bana bu kadar yeterli gibi algılıyor ve transponderınızı söküyor. Sonra tekrar çıkmak istediğinizde beklemeniz gerekiyor. O yüzden dediğim gibi bir ve ikinci garaj içerisinde pit çizgisi üstünde aracınızı bekletebilirsiniz eğer istiyorsanız.
Biz mavi bayrağı kullanmıyoruz çünkü e, burası öyle bir kompetisyon değil. Yani bir rekabet yok bu ortamda. Herkes kendi aracını e, burada deneyimliyor. Bu bir sürüş etkinliği gibi düşünebilirsiniz. O yüzden sen birincisin, sen tur yiyorsun gibi bir şey yok. Ama bilginiz olsun, mavi bayrak tur bindirme bayrağıdır. Biz burada dediğim gibi tur yiyenleri takip etmiyoruz. Zaten kırk beş araç piste çıkarken birinci araç daha kırk beşinci araç çıkmadan zaten belki ikinci turuna başlamış olabiliyor. Ondan sonra sarı kırmızı bayrak, bu gösterildiği kule itibariyle o bölgede kaygan bir zemin olduğunu ifade eder. Bu yağ olabilir ya da pist dışı yapan bir otomobil piste dahil olurken pist üzerine çakıl taşımış olabilir. O bölgede e, aracınızın ve sizin güvenliğiniz için o bölgede biraz hassas olmanız gerektiğini ifade eder. Orada otomobilinizin limitleri zorlanabilir, kayabilirsiniz. Bunu ifade etmek için o bölgede sallanır. Onun dışında damalı bayrak seansın herkes için bittiğini ifade eder. Damalı bayrağı gördüğünüzde mutlaka o tur içerisinde hemen soğutmaya başlayın ki o tur pite gireceksiniz çünkü. Sadece ana kuleden sallanır. Ee, şöyle şeyler oluyor. Ben soğutamadım, bir tur daha atayım mı? Buna müsaade edemiyoruz çünkü aynı zamanda Türkiye Pist Şampiyonası'nın yarışı var. Ee, organizasyonun sarkmaması için programa uymak zorundayız. O yüzden iki tur soğutmaya izin vermeyeceğiz. Aracınızın sağlığı için damalıdan geçtikten sonra zaten süre alınması zaten süre almayı bitiriyoruz damalıdan sonra. O yüzden sizler de yavaş bir tempoda hemen aracınızı soğutmaya başlayınız. Ee, şu konuya gelelim. Bu çok soruluyor. Atak nasıl yapılacak? Ee, atağı şöyle, burada federasyonun biraz daha global diğer pistlerden uyguladığı farklı bir isteri var sizlerden. Öncelikle atak yapmadan önce öndeki aracın arkadakini bilgilendirmesini istiyorlar. Bu ne demek? Yani ben arkadayım, sinyalimi verdim, geçiyorum gibi değil. Çünkü burada hepimiz kask takıyoruz, motor sesi var. Bir ortamdayız. İşte duymayabiliyoruz etrafımızı. İşimize odaklanıyoruz. Arkamızla ilgilenmediğimiz için duymayabiliyoruz. Burada mümkün olduğunca sadece düzlüklerde, böyle viraj için içine atlamayalım da düzlüklerde geçelim ve mümkünse eğer arkanızdan bir otomobil geliyorsa ben seni gördüm diye onun geçeceği yöne doğru sinyal vermenizi istiyoruz. Yani işte ben dış çizgideyim, önde gidiyorum. Arkadan hızlı bir otomobil geliyor. Abi sen solundan geç, ben dışta kalacağım. Sol sinyal verebilirsiniz. Bu arkadakine ben seni gördüm demek. Bunu ifade ediyor. Bu kurallara uyarsak süper olur. Sormak istediğiniz bir şey var mı?
İlerleyen zamanda araç sayısı biraz daha az olacak mı? Şu an kırk beş araç yirmi dakika için biraz daha dar bir alan gibi gözüküyor ya.
Şöyle, zaten otuz olan da vardı.
Hı hı hı.
yirmi dakika için otuz olan da vardı. iki saat için yirmi kişi olan da vardı. Daha önceki firma altmış araca kadar alıyordu.
Evet.
Ee, şu an öngördükleri sistem bu şekilde. Onunla alakalı benim bir fikrim yok açıkçası.
Tamam. Teşekkürler.
Başka? Yoksa kayıt yapmayanlar hemen aşağıdan
Arkadaşlar bu videoyu hala bilmeyenler için paylaşıyorum. Audi A üç Type sekiz L kasa kodlu aracımızın özelliği. Bu bir sonraki jenerasyonda da var. A dört B beşte de var. A dört B altıda da var. Audi S iki, R S iki, Audi seksen, Audi doksanda bazı modellerinde de var. Şimdi burada yüz on altı yazıyor. Ben gaza bastıkça haliyle artış yapacak. Bu kilometreyi gösteriyor. on yedinci kanaldayım. Bütün kanalları aşağıya paylaşacağım. Şimdi aldım. Bir dakika, şuradan alacaktık. Buradan elli birinci kanala getireceğim. kırk dokuz Emma manifold sıcaklığı diye hatırlıyorum. Yanlışım varsa kanaldan bakıp görebilirsiniz. elli birde motor sıcaklığı doksan. Şu an sabit. Gazlarken genelde bu kısmı açıyorum. İyi oluyor.
Araştır, tamam mı? Akşam ChatGPT'ye bu arabalar Galatasaray'ın
Çok çok şeyler var.
Yavrum A sekiz.
Maalesef hırsızlık her konuda revaçta olduğu için bunu daha çok çalıyor. Arkadaşlar bu arada bu araçlara hangi aracınız olursa olsun çelik sübap kullanın abi. Nitrojen basın. Nitrojen uzun vadede daha iyi dayanıyor. Çelik sübap da aynı şekilde ama yine de iki üç senede bir değiştirmeyi unutmayın. Normal şamiral tipi lastik olanlar bile zamanla hava kaçırıyor ki çok kazası da mevcut. Tabii siz lastiğe hava basmıyorsanız aman ya ne olacak abi diyorsanız o önemli değil ama frene bastın mı arabanın sağa solu önü arkası ayrı gezer. Ondan sonra arabayı tutamadım. Araba, araba kaydı. Eşitlik kadın ve erkeğe mahsus olmasa da arabanın dört lastiğinde önemli. Bir otomobil her ne kadar otuz bir parçadan da oluşsa dört teker jant buna bakar. Başka hiçbir şeye bakmaz. O yüzden jant ve lastiği önemli. Hadi gidelim. yüz yedi kırkla da piste gazlamadım demezsin be. Sit down, indir mi demek?
Bir şey ya, down aşağı demek.
Tamam, sit down. Hiç sana okulda sit down, I'm fine thank you falan yapmadılar mı okulda?
Sit'i bilmiyorum. Sit down otur yerine demek herhalde.
Tamam işte şu an sit down oturuyorsun.
Oturuyorsun demek.
Shut up.
Çeneni kapat.
Vay, hold on.
Onu bilmiyorum. Word on, heard on.
Tutun diyor. Tut tut, hold on.
Onu biliyorum sadece.
Tutun tutun demek.
Ey yavrum hey, nerede o eski pilotlar? Klima yokmuş adamların zamanında. Biz klimayı açtık ya da A C S, aç camı serinle, ikisinden birini seçeceğiz. Arkadaşlar akıllı olun. Akşamüstü geç saatte olan seansı alın. Niye? Arabanızı boşu, boşu boşuna sıkıştırmayın, ısıtmayın. Yani bizim aracımız olur, başka araç olur. Sıcak sevmiyor bu arabalar ya. Audi seksen Quattro olsaydı belki severdi. Bak sinyalimizi de yapıyoruz ya bu arada. Sinyalsiz olmaz. Kaynak yapmayalım. Kaynak yapmayalım beyler. Çek tam arkayı.
Camı açsam olur mu? Midem tuhaf oldu ama.
Bulandı mı?
Aynen.
Ses kaçırdım ya. Çekemedi bir türlü ya. Açtın mı camını?
Açtım.
İyi misin?
İdare eder.
Erencim senden beklenmedik hareketler ha.
Kameraya baktım ya, ondan oldu muhtemelen.
Ne oldu? Arka iyi de kameraya tam çıkmıyor. O daha yarımda o ya. Öne bakalım gel. Ön çok iyi ya. beş senedir bitmedi bak lanet. Biz zaten vitesi yere çapa attığımız için arabayla maalesef. Hakkı verildi mi? Zaten bu lastiği hiç sevmezdim. De bu diğer lastiklerin izi yavrucuğum. Diğer lastiklerin hamuru. Lastik kötü mötü ama gene iyi. Neyse. O H S elli bir taklar bize artık. Zaten uzun zamandır koymayı düşünüyorduk. Ama balatalar çok güzel biliyor musunuz? Balatalar halen daha güzel. Biz zaten fren kullanmadık ki. Bir ara bir şişer gibi oldu.